Hamileyken araba kullanmak özel bir sağlık sorunu olmadıkça sakıncalı değildir. Ancak bulantınız varsa, kendinizi iyi hissetmiyorsanız, ağrınız varsa, doğumunuz başladıysa araç kullanmanız kesinlikle uygun değildir. Araç kullanırken mutlak surette emniyet kemeri takmalısınız. Emniyet kemerinin omuz kısmını köprücük kemiğinizin üzerinden, göğüs aranızdan aşağı indirmelisiniz. Kalça kemiklerinizin üstüne gelen kısmını ise karnınızın alt tarafına yerleştirmelisiniz. En son kemerin sıkılığını vücudunuza tam yerleşecek, bol veya dar olmayacak şekilde ayarlamanız gerekmektedir. Koltuğunuzu ayarlarken karnınız ve direksiyon arasındaki mesafeyi maksimum tutarak pedallara rahatça ulaşabildiğiniz bir aralık ayarlaması yapmanız gerekmektedir. Hava yastıkları kapatılmamalıdır. Son aya gelindiğinde büyüyen karnınızdan dolayı hareket kabiliyetiniz doğal olarak azalacağı ve yavaşlayacağı için özellikle geri görüş kamerası olmayan araçlarda araba kullanmanız ve geri manevra gerekliliği sürüşü zor ve tehlikeli bir hale getirebilir. Eğer yanınızda aracı kullanacak, sizden başka güvenebileceğiniz iyi bir sürücü varsa araba kullanmayı ona bırakıp yan tarafta yolculuğun keyfini çıkarmanızı öneriyorum.